Efendim herkese yeniden merhaba. Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin Ermenistan'a yaptığı ziyareti sıcak bir takiple sizlere aktaracağımı dünkü konuyla ilgili videoda belirtmiştim. İşte sözümü tutuyorum. Nancy Pelosi Berlin'de yapılan G yedi Parlamenterler Başkanları toplantısına katıldı. Oradan bir uçağa bindi, özel bir uçakla ve büyük bir olasılıkla Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın da desteğinde ve bilgisi dahilinde Erivan'a indi. Erivan'da tabii ki muhatabı e, Ermenistan e, Parlamento Başkanı'ydı ve daha sonrasında Nikol Paşinyan'la ve diğer Ermeni yetkililerle görüştü. Nancy, Nancy Pelosi e, yıllardır ama yıllardır, yani Temsilciler Meclisi'nde başkan olduğundan bu yana da e, sözde Ermeni soykırım yasa tasarısını Amerika Birleşik Devletleri e, bünyesinde geçirmeye çalışan, Amerikan yönetiminin e, bu konudaki kararını sürekli etkileyen bir e, Kaliforniya milletvekili. Nedir Kaliforniyalı olmak? Kaliforniyalı olmak e, en güçlü Ermeni lobisinden oy istemek anlamına geliyor. Çünkü e, yirminci yüzyıl başları, on dokuzuncu yüzyıl sonlarında e, Ermenilerin Amerika Birleşik Devletleri'ne göçünde en çok böl- tercih ettikleri bölge Kaliforniya olmuş. Asala'nın Türk e, hariciyecilerine karşı gerçekleştirdiği büyük saldırılarda, kanlı saldırılarda bir e, yaşlı Ermeni meczubun e, Los Angeles e, konsolosluğumuzda görevli diplomatlarımızı katletmesiyle başlamıştı. Nitekim e, Nancy Pelosi'ye iki kişi daha e, katılmış vaziyette. Biri Enerji ve Ticaret Komitesi Başkanı Frank Pallone, tipik bir Rum Ermeni lobisi üyesidir ve e, Demokrat Parti'den e, Kaliforniya milletvekilleri Anna Eshoo ve e, Jackie Speier. Bunlar da katılmışlar heyete e, e, ve Nancy Pelosi tabii ki sözde soykırım anıtını ziyaret etti. Çok duygulu anlar yaşadı. Bir ara mendiliyle gözlerini siler gibiydi ben videoda izlediğim kadarıyla. Böyle bir durum var. Ve özellikle de e, Alen Simonyan ile e, yapmış oldukları görüşme, Paşinyan ile yapmış oldukları görüşme Belli ki Amerikan yönetiminin Güney Kafkasya'ya, açık ve net söylüyorum, bugünkü, bugünden de duyurayım, Ermenistan üzerinden girme kararlılığını gösteriyor. Çünkü e, sonuç itibariyle Ukrayna'daki savaş, Batı ile e, Rusya arasındaki Ukrayna'daki vekalet savaşı sadece cephenin bir parçası. Benim anladığım kadarıyla Amerika Birleşik Devletleri liderliğindeki Batı İttifakı Rusya'yı eski Sovyet coğrafyası, özellikle de Güney Kafkasya'da süpürüp atmakta kararlılık gösteren bir kimlik taşıyor. Şu anda Gürcistan Başbakanı Amerika Birleşik Devletleri'nde. Gürcistan her geçen gün bir tık daha Amerikan eyaletine dönen bir Kafkasya e, devleti oldu. Amerika Birleşik Devletleri özellikle İran İslam Cumhuriyeti'ne dönük Kafkasya dengelerinde önce Gürcistan'ı e, Rusya'ya ve İran'a karşı bir üs haline getiriyor. Ama devamında e, Nikol Paşinyan'ın zaten Batı yanlısı bir kimlik taşımasından da yararlanarak Nancy Pelosi'nin bu ziyaretiyle Kremlin'e, dolayısıyla Bakü ve Ankara'ya da artık ben oraya geliyorum, e, bu bir stratejik kırılmadır mesajı veriyor. Nancy Pelosi bin dokuz yüz doksan bir yılındaki Ermenistan bağımsızlığından bu yana o topraklara ayak basan en üst düzey Amerikalı yetkili. Tıpkı Tayvan'a yaptığı gibi Tayvan'a da ayak basan en üst düzey Amerikalı yetkili olmuştu geçen ay. Niye bugüne kadar bir Amerikalı üst düzey yetkili Ermenistan'a gitmedi? Çünkü Ukrayna Savaşı'na kadar Batı'da gözüken tablo Ermenistan'ın özellikle Azerbaycan ve tabi bağlantısında Türkiye ile yaşamakta olduğu askeri gerginlik nedeniyle doğrudan Rusya'nın kontrolündeki bir coğrafyanın elemanı olduğu yönündeydi. Yani her ne kadar Ermeni diasporası Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Fransa'da güçlü bir kimlik taşıyor olsa da Batı bir gerçeği kabullenmişti ki topraklarında iki tane Rus askeri üssü olan ve Türkiye sınırını Rus askerinin beklediği Ermenistan bir kolektif güvenlik anlaşması örgütü üyesi olarak Rusya'nın kontrolünde, dinamosu Rusya'nın elinde olan bir devlet olarak kabul ediliyordu. Bir tür e, vasal devlet diyoruz biz bunlara. Yani çaresiz devlet, e, çar, bir tek yere bağlı. Öyle devletlerden biri olarak kabul ediliyordu. Ama Ukrayna Savaşı'ndan sonra Rusya'nın e, Orta Doğu ve Kafkasya'da tırnaklarının söküleceğinin anlaşılmasıyla beraber zaten baştan beri e, Vladimir Putin'le olan ilişkilerini ve Rusya ile olan ilişkilerini kerhen sürdüren Başbakan Batı yanlısı Nikol Paşinyan manevralara başladı. Manevraların en temelinde şu vardı. Paşinyan bir bar- kesin barış anlaşması imzalamasın. Hele hele e, Karabağ Savaşı'nın sonucunda Karabağ bölgesinin üçte ikisini elinde tutan yasa dışı Ermeni e, yönetiminin statüsü belirlenmeden hiçbir şeye evet demesin, gerekirse savaşsın diyen bir batılı Ermeni diasporasının baskısı altındaydı zaten. Bütün bu savaş falan bu son dönemde yaşanılan çok insanın öldüğü, çok insanın yaralandığı, yetmiş bir şehidimiz var. Öbür tarafta yüz otuz beş ölü var. Ama Azerbaycan açıkladı iki yüz yirmi sekiz yaralı gazi. Yani iki yüz yirmi sekiz Allah korusun, yani inşallah hepsi hayata tutunur falan. Böyle bir durum var yani. O son çatışma iki taraf için de korkunç yıkımlı olmuş belli yani böyle bir durum da var. Şimdi e, gördüğüm kadarıyla Gürcistan artı Ermenistan hattını iyi oturtarak e, Rusya'yı e, Güney Kafkasya'dan süpürmek yerine Amerika artı Fransa ittifakını koymak ve e, bu bölgede bu bölgede Türkiye ile Azerbaycan'ın özellikle Şuşa Beyannamesi ile ortaya çıkartmış oldukları ittifakı dengelemek maksatlı yeni bir stratejiyle karşı karşıyayız. Ben buna bugünden itibaren Kıbrıs, Ermenistan veya Lefkoşa, Erivan hattı diyeceğim. Çünkü bu kuşatmanın son halkasını görüyoruz burada. Yani Yunanistan, Kıbrıs Rum yönetimi, İsrail ve şimdi Kıbrıs, Erivan. Niye? Niye söyleyeyim mi? Bu e, Kıbrıs Rum yönetimine silah ambargosunun kaldırılmasındaki en büyük lobi faaliyetini sadece Yunan lobisi yapmadı. ANKA diye, A N C A diye adlandırılan Ermeni lobi kuruluşunun inanılmaz bir kampanyası vardı bu konuda. Ve zaten Kıbrıs diye adlandırılan Rum yönetimiyle Ermenistan arasında son dönemde güvenlik ve işbirliği konularında inanılmaz da adımlar atılıyordu. Demek ki bu planın da bir parçası Ermenistan'ın Amerika tarafından ve Fransa ile birlikte ham hum şaralop yapılması. Hmm. Şimdi bu e, Batı e, politikası olabilir. Böyle bir niyetleri var. Ve Rusya'nın da gerçekten şunu görüyoruz. E, son dönemde e, yeni bir cepheyi açma veya kaldırma, böyle bir cepheyi sürdürme gibi de bir olanağı yok gibi. Bakın, Bütün iş bu çatışmayı başlattıktan sonra Azerbaycan'ın bu cevabı vereceğini biliyordu Nikol Paşinyan. Niçin başlattı o zaman? Azerbaycan'ın, çünkü Karabağ'da başlatmadı provokasyonu. Ermenistan Azerbaycan sınırında başlatarak şöyle bir izlenim oluşturdu Batı'da ve dünyaya şöyle bir izlenim pompaladı. Bakın Karabağ'da ben anlaşmaları imzalamaya çalışıyorum ama bu Azerbaycan artık benim sınırımdan bana saldırıyor diye, hatta işte bazı Azeri birliklerinin, Azerbaycan birliklerinin Ermenistan topraklarını işgal ettiği yönünde açıklamalarla ortalığı ayağa kaldırdı. Tam da bu sırada büyük bir olasılıkla alacağı cevabı bile bile mahsus Kolektif Güvenlik Anlaşma Örgütü'ne başvurdu, gelin beni koruyun diye. Kolektif Güvenlik Anlaşma Örgütü biliyorsunuz Rusya liderliğinde Belarus, Ermenistan, Kazakistan ve Kırgızistan'dan oluşuyor. Şimdi oradaki diplomatik yapının Ermenistan'a kayıtsız şartsız asker yollamayacağı iki kere iki dört. Bunu bilerek yaptı. Sonra Alen Simi, e, şey Grigoryan, yani e, Ermenistan Güvenlik Konseyi Başkanı dedi ki biz Rusya liderliğindeki Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü'nden son derece rahatsızız. Bu örgüt ne birinci Karabağ Savaşı, ikinci Karabağ Savaşı'nda ne de şimdi Ermenistan'ı koruma yönünde herhangi bir adım atmıyor. Aksine Azerbaycan'ı önceleyen bir tutum içinde biz kendi güvenliğimizi sağlayacak yeni bir oluşum oluşturmaya çalışırız dedi. Bakın, Şangay'dan sonra, Şangay buluşmasından sonra bir soru üzerine Vladimir Putin ne dedi? Evet, çok üzgünüm. Azer, Kafkasya'da istikrar ve barışın olmasını talep ediyoruz. Ve bu nedenle ben araya girdim, ben araya girdim. Ve İlham Aliyev'le görüştüm, işte şeyle, Paşinyan'la görüştüm ve ateşkesi sağladım dedi. Değil mi? Dedi. Bunu koca Rus Cumhurbaşkanı söyledi. Peki, Alen, Alen Simonyan, Ermenistan Parlamento Başkanı, Niko e, şeyle Nancy Pelosi ile yaptığı açıklamada şöyle diyor. on dört Eylül akşamı Amerika Birleşik Devletleri'nin aracılık ettiği kırılgan ateşkes anlaşması nedeniyle Amerika'ya şükranlarımızı iletiyoruz. Bu tür bir son ateşkes Putin'in dediğinin aksine Rusya'nın değil Amerika Birleşik Devletleri'nin eseridir. Bu ne demek biliyor musun? Rusya'ya diyor ki ben ufak ufak gidiyorum.
Ermenistan diyor bunu. Ben gidiyorum. Efendim şimdi bir sürü yorum var. Azerbaycan'da çok değer verdiğim uzmanların da yorumları var. Efendim bu bir jeopolitik kırılmadır, büyük bir jeopolitik intihara yol açar mı? Jeopolitik kırılmadır, açık konuşalım. Yani Ermenistan yarın bir referandum veya bir erken seçim sonrasında e, rotasını Rusya'dan uzaklaştırma kararı alabilir. Hatta bu son dönemde yaşanılanları bahane ederek Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütünden de çıkıp başka bir ittifaka gitmeyi düşünebilir. Ve bu e, esasında kolektif bir intihar mıdır? Sanmıyorum. Çünkü sonuç itibariyle Türkiye ile Azerbaycan'ın Amerika'ya ve Batı'ya rağmen Rusya'dan kopmuş bir Ermenistan'ı baskılayıcı politika izlemesini ben çok zor görüyorum. Yani e, Batı ile ilişkilerin kontrollü bir şekilde ve istikrarlı bir şekilde sürmesi yolunda e, Kremlin'den kopmuş Ermenistan'a Azerbaycan veya Türkiye'nin bir kötülük yapabileceğini kimse düşünmüyor herhalde. O yüzden e, bu kırılmayı izleyeceğiz. Bu kırılmanın devamı şudur. Avrupa Birliği ve Amerikan İttifakı Güney Kafkasya'ya girebilir, yerleşir ve ondan sonra da Türkiye-Azerbaycan hattındaki bütün ilişkileri ve onun devamındaki Türk dünyasına dönük bütün ilişkileri ambargocu bir zihniyetle düzenlemeye kalkabilir. Gelişme bu yönde. Yani Nancy Pelosi'nin bir çatışma sonrasında bütün güvenlik önlemlerini hiçe sayarak Erivan'a ayak basması belki de Kafkasya'nın yakın gelecekteki jeopolitik kırılmasının başlangıcıdır. Hoşça kalın.